Onu yüklenmeyin. Onu anlamaya çalışma. Bilmezsin. Allah bir kulunu rezil etmek isterse onu ilminden mahrum eder. Allah bir insanı rezil etmek isterse onu kendi kazandığı ilimden mahrum kılar. Kazandığı ilimle hareket etmez. Kazandığı ilme göre hayatını koymaz. Arzuladığı gibi yaşar, ilmine göre yaşamaz. Bu nedir? Allah'ın ona verdiği beladır.
Veyahut başkası kendi ilminden istifade edip kendisi istifade edemez.
Aynı yani başkası istifade ediyor ama kendisi istifade edemiyor. Allah kimsenin başına vermesin.